Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Mobile Legends çekeceğim dem de, demiyor demeyeceğim çünkü Brawl Stars çekeceğiz. Konsepti değiştiriyorum. Ee, Mobile Legends çok olmuyor ya. Olmuyor. Her oyun oynayacağım yani ben. Ee, Traffic Rider'dır. Ee, nasıl diyeyim, Brawl Stars'tır. Ee, önüme gelen iyi oyunları oynayacağım. Fikrinizi yorumlara bekliyorum. Ee, ama şey videosu da gelecek Mobile Legends'ta. Ee, hesap yeni açtım. Normalde vardı ama yeni açtım. Benim hedefim, bak hatta göstereyim. Yerele geliyoruz. Savaşçılara geliyoruz. El Primo'da şurada dokuz. Ben sıralamada gözükmek istiyorum. Abi ben dokuz kupa olmaya çalışacağım. Tamam. dokuz yüz kupa olmaya çalışacağım. Bak burada. Dark, Darkness Ölümcül diye bir tane adam var. O. Bunu geçmeye çalışacağım. Bugün bugün de yüz yirmi on kupa, kupa almaya çalışacağız. Arkadaşlar şimdi neyle başlasak hemen tekrar girelim. Bence maç yani konsept değişti arkadaşlar. Her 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 oyun oynayacağım neredeyse. Güzel çıkan oyunları oynayacağım. Sıralamaya girmeye çalışacağım. Aldım. Şu kutuyu almam lazım. Of, şey geldi. Hemen ben şuradan geçeyim. Ay vurdum. Bak kullanamıyorum. Lan git. Bak o ölecek, o ölecek derken bitecek, ben onu aldım. Gidiyorum. Ee, gideyim ortalara. Ya şeyler de kötü oluyor, az kupa. Olmuyor yani, kötü. Böyle. Bak onlar birbirini yiyecek şimdi orada. Ama ben onu alacağım ki. Hiç zorlamasın. O bitti. Az kupalar şey ya. Kötü. Hemen geçelim. Ben nerede girdim buraya? Hemen ikinci maça başlayalım.
Hadi gir lan. Girme diyor. Bak şurada adam var. Lan internet dondu. Gitmiş o, evet. Hemen aldım onu da. Ortalara da almam lazım. Oo, bunlar bitiyor hemen. Neyse tükeniyor. Lan bak internet dondu. Kazandım. Ha. Ne var? Günlük görevler. Aa, görevler açılıyor, doğru. Hemen görevleri açayım, dur. Görevleri açarsam çok güzel olacak. Bir dakika. Bir dakika, hemen görevleri açmam lazım. Hadi lan gir. Gir lan. Eskiden üç yüz kupaydı galiba, öyle hatırlıyorum. Kutuların kaldırılması kötü oldu ama ya. Keşke kutular gelse. İnşallah gelir ya. El Primo. Ay. Ben şimdi nasıl iptal edeceğim? Hatta gitsin şuraya. Varsa da yoksa. Yokmuş. Ha, buradaymış. Lan internet. Hesaplaşma. Heh, arkadaşlar söylemeyi unuttum. Ma e, maskeyi bulamadım. E, kaybettim. Lan bu nasıl öldün ya? Siz nasıl? Yani biraz gidik kafa. Hadi hadi. Ha. Lan nereye gidiyorsun? Maskeyi kaybettim. Bulunca yapacağım. Yapacağım derken onu devam edeceğim. Ee, ne yapayım? Savaş topu gireyim. Görevleri açarsam çok güzel olacak.
dört, üç, iki, bir, sıfır. Gol attım hemen. Ay yanlış yaptım. Abi bu bana gidecek, bu bana gidiyor. Gelme abi, gelme. Ya öldüm ya. Çıldıracağım. Orada var Büşra. Bir şey bir şey bir şey. Ara ara pası. Gol attım, ikisini de ben attım. Hadi gidin. Çık. Ve geldik. Lan hayır çık. Evet. Ve görevler geldi. Yuhu. Yahu. Lan. Ya. Ya sezonluk görevler şeymiş ya. Tam bu da iyi. Kim? Evet tamam. Tamam. Hallederiz hemen. Hadi be. Arkadaşlar söylemeyi unutuyorum. Uzun zamandır video çekmiyordum. E, okullar açıldı. Şimdi çekebildim anca. Zamanım yoktu. Lan öl oğlum, ölsene. Lan bak yanlışlıkla kullandım. Boş ver ya. Attık. Guepardo. Attı.
Bana at mal ya. Şöyle. Ay olmadı daha. Olmamış. Kim? on beş bin mi? O zaman hemen şöyle yapıştıralım. Seç. Hadi lan. Hadi ya. beş saattir bekliyorum. Ay. Lan internet bak. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Lan kaç kaç. İnternet donma bak. Bulurum seni internet. At bana, bana at, bana. Bana at. Gol attım, gol gol. Bak tekrar öne çıkıyor mu, çıkma. Tamam, son bir tane oyun. Maça girdim arkadaşlar. Hadi alamadık. Arkadan sesler geliyorsa özür dilerim. Aa, al, alıyordum ha. Hasar vermeye çalışıyorum şu an. Bir de gol atarız, biz yeneriz. Büyük ihtimalle zaten düşük kupalar ya. Sevdiğim karakterleri Shelly ve Bull mesela. Bull mu? Neydi? El Primo. Onlar onlarla kas, kasacağım arkadaşlar. Lan bak. İnternet gitti.
Lan bak, internet dondu. Bizim neydi? yüz yirmi kupaydı değil mi? Ah, ikisi de oldu. Daha sonra bir. Arkadaşlar, ha, tamam açılıyor da dur. Bekle, bekletmeyeyim. yüz yirmi yedi oldu bak. Açalım onu. Arkadaşlar, ee, e, görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda gör görüşürüz. Bay bay. Lan kapatamadım. Abone olun arkadaşlar. Bay bay.